Bugün sizlerle Sonic Bulma oyunu oynuyoruz. üç Sonic kaldı, oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Biz video çekemedik uzun bir zamandır. Özellikle Roblox videoları arkadaşlar. Şimdi o üç Sonic'leri bulmaya çalışacağım. Ama düştüm de arkadaşlar. Şöyle ışınlanayım. Bir ses geliyor arkadaşlar. Orada ilacımız. Tut tut tut. Arkadaşlar orada bir Sonic.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar orada bir Sonic vardı.
Videoyu kapatayım artık.
Bir durduralım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şuraya gidelim arkadaşlar. Burada bir şey gizleniyor olabilir. Aha, bir şey gördüm. Kristal Sonic. Seni yakaladım. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. O su Sonic'i almışız arkadaşlar. Son bir Sonic kaldı. Kristal Sonic.
Yo, iki Sonic arkadaşlar.
Ha pardon, Sonic.
Dokuz.
Şunu görünüşte bak.
Pek de iyi değilmiş ama görünüşü.
Evet. Neyse durduralım arkadaşlar. Biz şu ses bitsin. Arkadaşlar o ses bitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam. Şimdi hemen sesini de kısalım bunu. Tamam. Arkadaşlar kapandı. Bizim tablet kapandı. Bu ne? Kamera. Nerelere girdi?
Arkadaşlar tabletimiz çıldırdı arkadaşlar.
E şimdi arkadaşlar şöyle açalım. Şunu.
Şurada bir çıkıntı gördüm. Arkadaşlar. Oraya atlamaya çalışacağım.
Aa, orada bir şey vardı. Orada arkadaşlar bir şey vardı.
Evet.
Bitti mi lan senin?
Arkadaşlar.
Sana bir de Ventolin.
Arkadaşlar hemen bunu da bulduk. Oo, son bir şey kaldı. O da Golden Sonic.
O da bol Sonic.
Bir Sonic bakalım. Hepsini buldu. Bir Sonic.
Bir Sonic.
Golden Sonic'i bulmaya devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle normal Sonic'i seçelim. Hı.
Erkek bulmaya çalışacağız. Dur, dur. Şurada bir Sonic olabilir. Arkadaşlar şuraya bir ışınlanayım. En özel Sonic'ler en tepelerde oluyor. Derken düştüm.
Yiyeceğim.
O ses gene başladı arkadaşlar. Ben sesli konuşurum arkadaşlar. Şimdi şöyle. Buralarda bir yerlerde olabilir arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Oy, tekte çıktım. Almıştım bunu. Şöyle kaybı. Şöyle bir Sonic seçelim arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar bu kesin tepededir.
Ama başka bir yerde.
Ne?
Başka bir yerde.
Arkadaşlar o ses bitti arkadaşlar. Uf, kız burada ne yapıyor? Bir şey arıyor. Ne arıyor? Aşağıda değil. Tam aşağılık bir Sonic değil bu. Aşağı aşağılık.
Şöyle parkurlar benim işim. Arkadaşlar bu arada az önce düşen Emir'di. Şurada da Hulk Sonic vardı. Ne özledim be ben o Sonic maceraları. Gerçi videolarda da çekmedik ama bayağı bulduk. Şurada da bir tane var. Dur. Aa, ben de bunu Sonic zannettim. Tüh be. Bir de şuraya ışınlanalım. Şuradan şuraya atlayabilirim. Ya. Gücü yetmiyor ya Sonic'lerin. Hızı yetmiyor. Oraya başka bir yerden atlayacağız. Hadi. Evet. Ne? Zincirle buraya kolayca gelebiliyormuş. Aha. Orada bir şey var. Bir şey gizleniyor. Buralarda bir yerlerde. Ya. Ya. Ha pardon arkadaşlar. Buraya ışınlanalım. Yeah. Arkadaşlar buna benzer bir Sonic daha. Süper Sonic. Süper Sonic sarı değil miydi ya? Şuradan zıplayayım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Lütfen alttan abone olun. Videomuzu beğenin ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.